138. Varoluşumuza anlam katan ve hayatta olmazsa olmaz diyebileceğimiz çok önemli unsurlar vardır. Bunlardan birkaçı önemsenmek, kabul edilmek, değerli ve sevilmeye layık olduğunu hissetmektir. Yaşamınızda bunlar eksik kalırsa kendinizi nasıl hissedersiniz? İnsan sadece et ve kemikten ibaret değildir. Ruhsal, fiziksel ve zihinsel anlamda birçok ihtiyacı vardır. İnsanın varoluşunun temelinde kabul edilmek, değerlilik, yeterlilik, sevilme, kendini benimseme ve varlığını hissetme duygusu vardır. İnsan bu kaynakların bir tanesinden bile yoksunsa bir bacağı eksik masaya benzer. Nasıl ki böyle bir durumda masa düzgün duramaz, insan da iç dünyasında dik duramaz ve ciddi bir şekilde özgüven problemi yaşar. Mutsuzluğa doğru hızla yol almaya başlar. Kişi kendini ne kadar seviyorsa karşısındakini de o kadar sever. Kişi ne kadar yeterliyse karşıdakine de bunu güzel bir şekilde hissettirir. Kişi kendini ne kadar değerli buluyorsa karşısındakine de o kadar değer verir. Bu saydığımız özelliklere sahip olan insan hem kendiyle mutludur hem de etrafına mutluluk dağıtır. Siz bu özelliklere uyuyor, karşınızdakinden bu anlamda hiçbir şey göremiyorsanız zamanla iç dünyanızda gerilmeler ve kasılmalar olacaktır. Çünkü sizi dinlemeyen biri aslında karşınızda yok demektir. Halbuki bu çok önemli bir beklentidir. Ve insan iç dünyasında beklentilerine karşılık bulmak ister. Eşimizi seviyor, bulunduğumuz ortamlarda eşimizi yüceltip önemlisin, değerlisin mesajını eksik etmiyorsak, bunların karşılığını eşimizden göremediğimizde ruhsal olarak huzursuz oluruz. Aynı zamanda zihnimiz de bunları düşünmekten yorgun düşer. Zihnimiz ve ruhsal yapımız yorgun olduğu için de bedenimiz yorgun düşer ve zamanla kendimizi değersiz hissederiz. Böyle bir durumda üzerimize düşen eşimizle karşılıklı konuşup çözüm üretmeye çalışmaktır. Kişiler birbirlerini değerli ve önemli hissettiklerinde ve en önemlisi bunu birbirlerine ifade ettiklerinde mutlaka artı bir getirisi olacaktır. Sevgi bir ilişkiden bencillik çıkartıldığında kalan şeydir. 139. Evlilikte önce arkadaş, sonra dost, sonra da eş olmak önceliklidir. Bu konuda siz neler düşünüyorsunuz? Bu soruyu sormaktaki amacım kendi ilkelerimi korumaktı. Benim düşüncem önce arkadaş, sonra dost olmak ve yerinde de eş olmaktı. Fakat Ahmet Bey'in düşüncesi bu yönde değildi. 4 saat süren görüşmemizde ilk fikir ayrılığı yaşadığımız soru buydu. Ahmet Bey, benim için önce aşk, sonra sevgi, sonra eş olmak ve ardından dostluk gelir, dedi. Başlangıçta ne demek istediğini pek iyi anlamamıştım ama önemli olan ortak noktalarımızın olmasıydı. İkimizin programında da eş olmanın yanı sıra aşkı, sevgiyi, arkadaşlığı ve dostluğu dolu dolu yaşamak vardı. Dolayısıyla benim için sıralamanın farklı olması hiç de önemli değildi.
Evliliğimizin ilerleyen yıllarında Ahmet Bey'in ne demek istediğini daha iyi anladım. 17 yıldır Ahmet Bey'in sıralamasına uygun bir şekilde yaşıyoruz ve çok mutluyuz. Ahmet Bey'e sıralamanın neden böyle olması gerektiğini sorduğumda, aşk olmadan heyecan olmaz, heyecan olmadan yoğun duygular yaşanamaz. Eğer duygu yoğunluğu yoksa güzel bir arkadaşlık gelişemez. Paylaştıkça sevgi oluşur, sevginin ardından heyecan ve aşk oluşur dedi. Ahmet Bey yerinde ve dozajında bazen aşkım, bazen sevgilim, bazen dostum, bazen de eşim. Bence olması gereken de bu. Bunu dengelemek çok önemlidir. Denge ise yerinde aşk, yerinde sevgi ve yerinde dostluğu yaşamaktır. Böyle olduğu sürece saygı ön plana çıkar. Böylece saygının hüküm sürdüğü hoş bir birliktelik oluşur. 17 yıllık evli bir bey hayatına dair şunları paylaştı. Ben eşimle sadece arkadaştım. Belki bu güzel bir şeydi ama sadece arkadaşlığın yetmediğini gördüm. Arkadaşlıktan çok aşk ve sevgi istiyordum. Buna ihtiyacım vardı. Eşimle aşkı paylaşamıyordum. Aynı zamanda ben onu çok seviyorum ve onunla sevgiyi de aşkı da dolu dolu yaşamak istiyorum. Ama eşim bana karşılık vermiyor ve beni anlamak da istemiyor. Benim aşka, duygusal anlamda ilgiye ihtiyacım var. Maalesef bunu onda bulamıyorum ve çok mutsuzum demişti. Genel olarak erkeklerin yapısını incelediğimizde erkek heyecan duyacağı, yüreğini hoplatacak, hoşlandığı kişiyle birlikte olmak ister ve buna ihtiyaç duyar. Bunu ya sözle ya da beden diliyle ifade eder. Bazı erkekler söylemekten çekinir. Fakat erkeklerin öncelikle aradıkları aşktır. Kadınlarsa evliliğe çok daha farklı bir boyuttan bakıyorlar. Onlar için dostluk ve arkadaşlık ön plandadır. Erkekler aşkı ön plana aldıkları için hanımların bu konuda eşlerine özen göstermesi gerekiyor. 4 yıllık beraberlikten sonra evlenen bir çift danışan olarak gelmişti. Çok güzel bir beraberlikleri varmış. Aşkı, sevgiyi, eş olmayı çocukları olana kadar devam ettirmişler. Fakat çocuk olunca çocuğa öyle bir kenetlenmişler ki aşkı da unutmuşlar, sevgiyi de. Arada inanılmaz bir kopukluk yaşanmış. Anne, annelik duygularıyla çocuğu eşinden sakınır hale gelmiş. Baba da babalık sendromu yaşayarak çocuğu daha çok koruma derdine düşmüş. Ve aşkı farkında olmadan öldürmüşler. Bana geldiklerinde bize ne oldu şeklinde şaşkınlık içindelerdi. Bu davranışlarının nereden kaynaklandığını çözememişler ve mutsuz olmaya başlamışlardı. Çocuk nedir? Çocuk aşk ve sevgi ürünüdür. Dolayısıyla aşk ürününüze daha da fazla saygı duyup ona birey olarak bakmalı ve öncelik vermelisiniz. İkinci sıraya da kendinizi yerleştirmelisiniz. O zaman aşkı çok daha farklı bir şekilde yaşayacaksınız. Böylece hem çocuk göz ardı edilmeyecek hem de aşk dolu dolu yaşanmış olacak.
Çocuğunuz sizin bir parçanız ve bütünlüğünüzün göstergesi. Dolayısıyla annelik ve babalık duygularıyla da yoğrulmuş bir yuvanın mutluluğunu yaşamak size kalmış. Birbirinizi sevin, mutlu olursunuz. Bu o kadar basit ve o kadar zordur. Michael Twining. 140. Sağlıklı bir yuva kurmanın esnek düşünüp geniş bir çerçeveden bakmakta saklıdır. Bu konuda sizin düşünceleriniz neler? Bu soruyu Ahmet Bey'in ne kadar esnek ve hoşgörülü olduğunu öğrenmek için sordum. Ahmet Bey cevabında, yerinde ve dozunda tabii ki hoşgörü ve esneklik olmalı ama çözüm üretirken bakış açımızın ne kadar genişleyip genişlemeyeceğine bulunduğumuz ortamda karar veririz demişti. Çiftlerin olaylara bakış açısı farklılık gösterebilir. Bu farklılıklar ortaya konmalı. Çünkü bize çok doğal gelen bir şey karşımızdaki için çok üzücü veya yıpratıcı olabilir. Burada ortak noktaları birleştirip bakış açısını genişletmek gerekiyor. Yaşanılan sorunların üstesinden gelebilmek için yapılması gereken en önemli şey tek taraflı çözüm üretmemektir. Mutlaka eşlerin konuşup ortak kararlar vermeleri gerekiyor. Çözüm üretirken madalyonun sadece ön yüzüne bakarak değil de her iki tarafını da hesap ederek adım atılması gerekiyor. Hayatımız adına bir karar verirken geri dönüşümün nasıl olabileceğini göz ardı etmeden önümüzdeki bir iki adımı değil de en azından 5 adım sonrasını hesap etmeliyiz. Çiftler kendilerini bu şekilde programlamalılar. Yuvaya hoşgörü ve anlayış hakim olduğu zaman çok daha sağlıklı bir yuva ve mutlu bir aile ortamı oluşur. 141. Eşler arasında duygusallık çok önemli. Duygusallığın gelişmesi ve duygusal zekanın ön plana çıkarılması için neler yapılabilir? Evlilik denildiği zaman ilk akla gelen duygusallıktır. Duygusallık olmadan çiftler birbirlerine evet diyemezler. Dolayısıyla evlilik için sadece mantık yeterli değildir. Mutlaka sihirli bir kıvılcım olmalı. Evlilikte duygusallık ve duygusal zeka ile ilgili değerlerin orta noktada buluşması gerekiyor. Bunlar his, bakış, duruş, davranış, ses tonu, ses aralığı ve merhamet gibi değerlerdir. Başlangıçta şefkat çok önemlidir. Bu bağlamda erkek kadına, kadın da erkeğe duygusal anlamda destek olduklarını hissettirmelidirler. Çiftler arasında yeterince duygusallık yoksa birliktelik madde üzerine kurulmuş demektir. Eşimize ne kadar değer verdiğimizi, onun bizim için ne kadar önemli olduğunu ifade edersek bizi algılayacak ve karşılıksız bir şekilde özveride bulunacaktır. Beylerden sıkça ben eşimi seviyorum ama onu şımartmamak için sevdiğimi söylemiyorum gibi ifadeler duyuyoruz. Bu ifadeler kesinlikle yanlıştır. Eşinizin bir çocuk olmadığını hatırlamalı ve her fırsatta eşinize onu sevginizi hissettirmelisiniz. Sevginin ifade edilmemesi başlı başına yanlıştır. Sevgiyi hem beden diliyle hem de sözle ifade etmek gerekir. Her iki taraf da sevgiyi birbirlerine karşı cömertçe kullanmalılar. Sınırsızca sarf edilmesi gereken sevgi dolu özel cümleler evlilikte mutlaka olmalıdır.
Ahmet Bey bu soruya, duygusallık tabii ki olmalıdır. Duygusallık olmadan zaten birliktelik olmaz. Bilinçaltında yaşadığımız her türlü duygu güzel bir üslupla ifade edilmeli, demişti. Peki siz hislerinizi rahat bir şekilde ifade edebilir misiniz diye sorduğumda bu konuda hiçbir zorluk yaşamıyorum demişti. Gerçekten de öyle oldu. Birlikteyiz ve her anımızı dolu dolu yaşıyoruz. Aramızdaki duygusallığa bir örnek vermek gerekirse, eşim bana sık sık hoş sürprizler yapar. Bir gün uyandığımda başucumdaki komodinde soyulmuş, doğranmış bir tabak dolusu meyve gördüm. Eşim o tabağı sadece benim için bana özel olarak hazırlamıştı. Tabii bu manzarayı gördüğümde içimde inanılmaz bir duygu yoğunluğu yaşadım ve içimdeki aşk alevlendi. Eşimin bu sunumunda bana kendimi özel hissettirme amacı vardı. O kadar mutlu oldum ki eşimin bu tavrı benim için çok önemliydi. Hatta kendisine de ifade ettim. İçindeki sevgi için çok teşekkür ederim aşkım, dedim. Bu bir paylaşımdır, ayrı bir güzellik ve hoşluktur. Bizler çoğu zaman hislerimizi içimizde yaşıyoruz ve karşı tarafa da söyleme gereği duymuyoruz. Fakat önemli olan konuşmak, paylaşmak. Saatin ve yerin önemi olmadan anı yaşamak, duygusallığı paylaşmak şart. Unutmayın, sevgi emek ister. Evlilikte aşkın ve heyecanın önemi büyük. Her ikisini de beslemek için üretkenlik gerekiyor. Sizce bu konuda neler yapılabilir? Aşk olmadan heyecan olmaz, heyecan olmadan aşk olmaz. İkisi örtüşen duygulardır. Genelde içim pırpır ediyor, içimde kelebekler uçuşuyor, içim içime sığmıyor veya ayaklarım yere basmıyor gibi sözler aşk ve heyecan sözleridir. Bu sözcükleri içimize yerleştirdiğimiz zaman karşı tarafa anlamlar gönderiyor ve güzel yüklemeler yapıyoruz. Paylaşım olacaksa, karşılıklı duygular yaşanacaksa sınırlar konmadan dolu dolu yaşanmalı. Çiftler genelde duygusal paylaşım için ya çocuk duyarsa, ya çocuk bir şey anlarsa deyip çocukların yatmasını bekleyebiliyorlar. Böylece duygular çocuklardan saklanarak paylaşılıyor. Babanın anneye sarılması, dokunması ya da hafiften el şakaları, "N'haber" der gibi yanaktan alınan bir makas çocuğa verilen güzel mesajlardır. Çocukların yanında tabii ki mesafeli olmak gerekiyor. Ama hareketlerimizle ve söylediklerimizle çocuklarımızı programlamalıyız ve çocuklarımıza biz birbirimize saygı gösteriyoruz, biz birbirimizi seviyoruz ve birbirimizle ilgiliyiz şeklinde mesajlar vermeyi ihmal etmemeliyiz. Çocuk anne babadan bu modeli görmeli. Eşler bir aradayken içlerinden geldiği gibi davranmalı. Kendilerini sınırlamadan ne yapmak istiyorlarsa yapmalılar. Çünkü ertelenen duyguların yerini körelmiş hisler alıyor.
Evlilikte özellikle yenilikler yapmak ve aşk heyecanını yaşamak çok önemli. Bu arada aşkı taze tutmak için romantizm olmazsa olmazlardandır. Özellikle erkeklerin beklentileri romantizm, güler yüz, tatlı sözcükler, özel hazırlanmış bir yemek, yakılan bir mum ve güzel bir müziktir. Bunlar erkekleri her zaman için cezbetmiştir. Çiftler romantizmi yaşayabilmek için zaman ayırmalı ve özen göstermeliler. Küçük şeylerde mutluluk yaşamak çok önemlidir. Güzellikleri yaşamak için mutlaka bir yerlere gitmek gerekmiyor. Evin içinde de yapılacak çok şey var. Aşk olmayan evliliklere baktığımızda müzminleşmiş bir beraberlik görüyoruz. Böyle bir evliliğe aşk ve heyecan katıldığı zaman evliliği güzel bir enerji kaplar. Dolayısıyla kadın ve erkeğin enerjisinden oluşan sinerji çok farklı bir şekilde yaşamlarına destek verir. Biz hep karşı taraftan bir şeyler bekliyoruz. Eşim beni düşünsün, benim için bir şeyler yapsın diye bekliyoruz. Fakat bazı şeyleri karşı taraf düşünemeyebilir. Bu aşamada ben ne yapabilirim diye düşünmek lazım. Mesela eşiniz çalışırken çalıştığı yere çiçek gönderebilirsiniz. Kendinize çiçek alırken eşinize de çiçek alabilirsiniz. Bu güzellikleri paylaşmanın zevki çok farklı. Senin için aldım canım demenin keyfi bambaşka. Senin için hazırladım, senin için pişirdim, içine sevgi kattım. Bunu aşkla yaptım demek çok daha keyifli. Bu tür duyguları yaşamamak için hiçbir sebebiniz yok. Evliliği bir bütün halinde yaşamalıyız. Karşılıklı eksiklikleri telafi ederek mutluluğu yaşamaya devam etmek lazım. Çünkü bizler evliliği kişileştiriyoruz. Yuvamızı iyi bir otel, iyi bir restoran, iyi bir misafirhane gibi görüyoruz. Bu gerçeklere bir de duygu kattığımız zaman evimiz aşk dolu bir yuva haline geliyor. Önemli olan bu duyguların içini aşkla, sevgiyle ve saygıyla doldurabilmektir. Eşim hayatı sürprizlerle dolu olarak yaşadığını ifade etmişti. Evlilikte değerlilik duygusunun hissettirilmesi ve sevgi sözcükleriyle süslenen konuşmalar çiftleri birbirlerine bağlıyor. Sonuçta aşkla, heyecanla yoğrulan çiftlerin dünyaya getirecekleri çocuklar da daha sevgi dolu, sevimli, sevecen ve daha anlayışlı oluyorlar. Bu, yarınlarımız için de çok önemli bir konu. 142. Birbirimize zaman ayırıp sohbet etmenin ve keyifli zaman geçirmenin önemli olduğunu düşünüyorum. Bu konuda sizin fikriniz nedir? Eşler birbirlerine zaman ayırmalı ve birbirleri için özel olduklarını hissettirmeliler. Sen benim için değerlisin mesajını karşımızdaki insana hissettirmek evliliğin devamı için hayati öneme sahiptir. Eşler birbirlerini dinlerken göz bebeklerine bakarak, el ele tutuşarak, beden dilini sevgiyle süsleyerek iletişim kurmalılar. Karşılıklı iletişim sevgiyi, aşkı ve beraberliği pekiştirir duruma getirmiş oluyor. Öylesine ya da miş gibi yaparak değil, gerçekten inanarak yaşamak gerekiyor. Hoş sohbeti, duygusallığı, her türlü paylaşımı 24 saat içerisine yaymak gerekiyor.
Eğer sınırlar varsa özel zamanlara ayrılmalı. Çiftlerin birbirleri için program yapması gerekir. Bir bayan danışanım eşinin kendisine, çocuklarına ve evine vakit ayırmadığı için sorunlar yaşadığını anlattı. Kocası 7.30'da evden çıkıyor, 23'te evine geliyor, pazar günleri de maç programlarını takip ederek vaktini geçiriyor. Bu beyefendi bir işkolikti. İşine çok bağlıydı ve işinin başında olmazsa işler yürümeyecekmiş gibi hissediyordu. Birlikte bir program yaptık. Haftada 2 gün eve daha erken gelme kararı aldık. Saat 21'de evde olmalıydı ki çocuklar babayı yatmadan önce görebilsinler. Beyefendi 20.30'da eve gelme kararı aldı. Bu hem eşini hem de çocuklarını mutlu etti. Şimdi kazanmaların olduğu mutlu bir yuvaya sahipler. Hepimizin konuşmaya, anlatmaya ihtiyacı var. Birbirimize ait olduğumuz hissini yaşamalı ve yaşatmalıyız. Eşlerin birbirine saygı göstermesi gerekir. Saygı olmadan asla olmaz. Eşimle hayatımızı dolu dolu yaşayan bir çiftiz. 10 dakika bile olsa o anı değerlendiriyoruz. Değerlendiriyoruz.